Merhaba arkadaşlar. Bugün hava Nazilli'de bayağı bulutlu ama çok güzel. Artık havalar ısındı. Ben de hızla hem bayram temizliği hem bahçe temizliği, ev temizliği derken her şeyi yetiştirmeye çalışıyorum. Az kaldı <laughs> diyorum artık. Yapacak bir şey yok. Tohumlarımı, büyüttüğüm fideleri artık içeri almıyorum. Çok soğuk günlerde geceleri içeri aldım. Boş bir odam vardı. Gündüzleri de böyle dışarı çıkardım. Şu bölümdeydi. Akşamları yine ama biraz tedirgin oluyorum. Böyle 8 ile 10 derece arası, çünkü geceleri tedirgin olduğum için yine ince bir poşetle üzerlerini örtüyorum. Şu taşlarla da sabitliyorum. Çok güzel gelişmeleri, büyümeleri, firesiz tohumlarım harika çimleniyor. Öncelikle tohumlarımı dolunayda diktiğime dair bir video yayınlamıştım. O videoyu yorumların başına hemen koyuyorum. Özellikle mısırlarım, fasulyelerim. Şimdi size onları göstereceğim. Birçok arkadaşımız çok erken, 11 gün önce yani 13 Mart'a denk geliyor. Çok erken, soğuk vuracak, olmaz şeklinde bazı yorumlar yapmışlardı. Mısırlarım burada. Bugün bunlar beyaz mısırı, çok lezzetli atalık tohumlarım. Böyle 40'ar santim arayla ektim. Yapacak hiçbir şey yok. Biraz daha seyrek diksem iyiydi ama yerim yok dostlar. Biliyorsunuz neyi nereye sığdıracağım şu an ben bile bilmiyorum. Bu kadar tohum var. Daha bunların içinde karpuzlarım, kavunlarım, kabaklarım yok. Salatalıklarım, acurlarım yok. Artık bir yolunu bulacağım. İnşallah bereketlenir de <laughs> böyle toprak bereketlenir. Komşunun bahçesini kendime eklersem. <laughs> Daha doğrusu ya da orayı kabak tarlası yaparsam bu işler yürür. Size göstereceğim. Şimdi dostlar, evet erken dediniz. Karasal iklimde, birçok iklimde inanılmaz havalar soğuk. Kar yağdı, buzlanma oldu, zirai donlar oldu elbette ki. Ama ben Aydın Nazilli'de sıcak bir iklimde yaşıyorum. Aslında hepimizin iklimi çok farklı. Yani yukarı köyün iklimi bile farklı belki. Bölge bölge değişiyor. Nem oranı, ısı oranı hepsi değişiyor. Buraya henüz ekmedim. Şu kısmı ekmiştim. Göstermiştim o videomda da. Fasulyelerimin güzelliğini. Bu hangi fasulye? Bu 40 günlük olan fasulye. Hepimizin iklimi farklı. Bakın 11 günde 0 dereceye kadar düştü ve korunaklı. Bir de dostlar benim kot farkı da var ve bu çitler de tabii ki belli bir ısı yapıyor. Yani engelliyor aslında soğukları. Bu yüzden de daha sağlıklılar. Aslında şöyle bir şey var. Yani hepimizin iklimi, koşulları, bahçesi, yönü, güneşi, nemi, rüzgarı farklı.
Çiftçilikte şunu öğrendim. Tamamen tecrübeyle ilerleyebiliyorsunuz. Yani bana fasulye dikme, daha çok erken diyen dostlara uyarsam eğer benim fasulyelerim çok geç kalır, aşırı sıcağa kalır. Nazilli'nin 50 derece sıcağından bahsediyorum ve kesinlikle fasulye vermez. Patatesleri kışın ayazında diktim. Eğer biraz geç kalırsam, geçen sene yaptığım hata gibi geç dikersem aşırı sıcaklarda hiçbir fide tam anlamıyla düzgün gelişemez ve meyve veremez. O yüzden benim sizlerden bir tık önde ilerlemem gerekiyor daha güzel ürün almak için. Ayrıca fasulyelerimi ben iki kez ekim yapıyorum. Çünkü çok ne kadar sağlıklılar. İki kez ekim yapıyorum. Bir ilkbaharda yazın sıcaklarına kadar çok bol verim alıyorum. Yine duruyorlar ama hani çok verimli olmuyorlar. Bir de sonbaharda böyle Ağustos sonu gibi ekim yapıyorum. O zaman da yine kış gelene kadar, ayazlar başlayana kadar çok güzel verim alıyorum. Yani bu 40 günlük fasulye için geçerli, diğer türler için de geçerli. Hepsi için geçerli. Geçen yıl o perişanlığın içinde, yani bahçem yoktu, kapım yoktu, işte teller yoktu vesaire. Ona rağmen şu alanda, arka alanda fasulyeler büyüttüm. Ama 5 tohumla başladığım için, hani böyle üçer beşer tohumla başladığım için sadece tohumluk alabildim. Yani tohumlarımı çoğaltabildim ve tabii ki dağıtmam gerekiyordu. Arkadaşlarım vardı, vermem gerekiyordu. Paylaşa paylaşa, çünkü atalık tohumlarımızı çoğaltmamız da gerekiyor. Sadece kendi bahçemde olsun değil, bu iyilik, bu güzellik sürsün, devam etsin istiyoruz. Bu yüzden sürdürülebilir tohum büyütüyoruz zaten. Güzelliğe bakın. İki kez ekim yapıyorum. Yani herkesin bölgesi farklı. Siz kendi bölgenizde en az bir yıl, 2 yıl deneyim kazandıktan sonra ancak tam anlayabiliyorsunuz. Yani ben şunu anlamıştım. Hatta şunu söyledim geçen yıl. Bana kim ne diyorsa tersini yapıyorum dedim. Çünkü ancak benim bölgemdeki insanlar, benim bu alandaki tarla sahipleri, herkesle görüştüm, konuştum. Ancak onlar daha doğruyu bilebilir ve görebilir. Çünkü onlar ne zaman ekim yapıyor? Bunu da tespit ettim. Siz de öyle yapabilirsiniz. Yani bölgenizdeki insanlarla konuşun. Köylülerle konuşun. Benim tavsiyem bu. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bu arkadaşlar Blight Lime, kırmızı limon bu. Tam ismini söyleyemedim, Latince ismini. Çiçeklerine bakar mısınız? Muhteşem ürün verdi. Yalnız şunu gözlemledim, bunun yaprakları dökülüyor. Korktum kurudu mu diye. Sonra araştırdım, çok fazla bilgi de yok. Kurumadı.
Ve yeniden baharla beraber canlandı. Böyle acemice birkaç video izleyerek budama yaptım. Şu orta bölümü açtım vesaire. Bakalım nasıl olacak? Bu çok bekliyorum. Limonları çok lezzetli. Kırmızı kırmızı, yuvarlak yuvarlak, böyle limonla greyfurt arası bir tat. Diyeceğim o ki kendi bölgeniz çok önemli. Bölgenize göre hareket edeceksiniz. Yani ben ne zaman ekeyim fasulyeyi, biberi, işte domatesi değil de benim bölgemde ne zaman ekiliyor? Buna odaklanmalısınız. Şu an karın içinde olan arkadaşlarım var. Bahçesine kar yağan arkadaşlarım var. Ama görüyorsunuz ben de papatya tarlası ve kuşlar, inanılmaz hava güzel. Fakat her zaman telefonunuzda yüklü bir program olsun. Bu programda hava durumunu ben mutlaka çok her gün bakıyorum, takip ediyorum. Yani ani düşüşler, çıkışlar, ona göre tedbirimizi de alıyoruz. Aslında tedbirimizi alacağız, takdir Allah'ın. Elbette ki sel vurur, yel vurur, dolu gelir, her şey olabilir. Bunlar da deneyim kazandırır. Ama tedbirimizi alacağız. En öncelikle yavaş yavaş her yeri toparlıyorum. Artık son böyle düzlükteyim. Ev, bahçe derken bir yorgunluk oluyor ama tatlı yorgunluk. Bahar da tatlı bir yorgunluk getiriyor insana, hepimize getiriyor daha doğrusu. Ama umarım bu yıl çok güzel olacak. İnanıyorum. Geçen yıl çok düştüm kalktım. Bahçede çok hatalar yaptım. Tohumlarımda çok hatalar yaptım. Ürünlerde, vakitlerde, sürelerde ama hepsini bir deftere not aldım. Siz de not alın. Hangi tarihte neyi ekince daha iyi başarıya ulaştım? Yani fasulyelerimi ben Dolunay'da ve Mart ayının ilk haftalarında ekince başarılı oldum Aydın Nazilli'de. Ve bir de sonbaharda onu da göstereceğim sizlere, çekeceğim. Sukulentlerimi yerleştireceğim. Artık azlar biliyorsunuz. Verandamda da var biraz. Üst terası düzenledim. Masasını sandalyesini çektim. Çünkü akşamları böyle karanlıkta çok keyifli oluyor orası. Eş dost gelince. Böyle dostlar, artık bir de tohumlarımı göstereyim. Böyle bir vlog olsun bu. Fasulyelerimi merak eden dostlar, bakın soğuk vurmadı. Domateslerimin güzelliğini çok bekliyorum şu domatesleri. Yani ben zaten bir domates sever olarak mısırlarımın bir kısmını transfer ettim. Bu beyaz mısırları şöyle köklerini göstereyim size. Bakar mısınız? Maşallah. Çok güzel.
Böyle ikili diktiklerimi de ayırdım. Ama çok enteresan. İlk kez mısır ekiyorum bu arada. Yani Rabbim ne güzel yaratmış. O kökleri ayırırken hiçbiri birine dolaşmaz mı? Yani böyle dolaşmadan kendi yollarını bulmuşlar. O kadar rahat ayrıldılar ki. Aslında direkt toprağa da ekebilirdim tabii ki. Fakat tohumum az ve koleksiyon türü olduğu için mecburen hani bu tohumları kaybetmemek adına, yani toprakta karıncalar biliyorsunuz her şeyi götürüyor. Kaybetmemek adına önce viyollere ekim yaptım. Sonra da hemen bugün daha toprağıma geçirdim. Bu arada fasulyelerimin, bütün sebzelerimin, mısırlarımın altına şöyle keçi gübrem var. Mis gibi hazine. Keçi gübremden serpip toprağımı karıştırdım. Fakat keçi gübresi biraz tabii biliyorsunuz ağırdır. O yüzden çok dikkatli davranıyorum. Geçen yıl koyun gübresi kullandım. Bu yıl keçi kullandım. Yine koyun keçi olarak devam edeceğim. Büyükbaş hayvan gübresi düşünmüyorum. Dana burnundan çok korkuyorum ve iyi yanmış mı yanmamış mı? Hani bilemiyorum, şu an bilemiyorum. Ama çok iyi yanmış olursa belki olabilir. Fakat koyun keçi gübresinden memnunum. Öyle devam edecek. Ben de heyecanlanıyorum. Bakalım bu yıl birazcık fasulye yiyebiliriz. Tohumum çok. Yeni tohumlar da aldım. Şu papatya tarlasını da bir toparlarsam, toprak çok sert. Sulayarak ilerledim. Fakat yağmur yağacak birkaç gün içerisinde, onu bekliyorum. Yağmurdan sonra toprak böyle tam tavına geliyor. Şöyle bir güzel yağmur yağarsa, şöyle toprak bir tavında olursa çok daha güzel işleyeceğim. Ben de öğreniyorum dostlar. Ama dediğim gibi bu tohum toprakla uğraşmak aslında gerçekten yaşayarak görüyorsunuz. Tabii ki fikirleri öğrenmek gerek. İnsanlar neler yapıyor bilmek gerek. Ben de Facebook'ta birçok grupta, Instagram'da birçok böyle hobi bahçelerini takip ediyorum, izliyorum. Fakat kendi bölgeme göre davranıyorum. Çünkü senin şu an bahçen karlı ama benim papatyalarım neredeyse tohuma duracak. Turplarım, bunlar beyaz turp, atalık, tohuma duracak. Bayağı tükettim. Fakat kalanları çok olsun tohumum dedim. Çünkü çok lezzetli beyaz uzun turp atalık.
Yağmuru bekliyorum. Bakalım şurada fasulyeleri biraz sık dikmiş gibi göründüm. Fakat bu türü biliyorum. Öyle birbirine dolaşarak da destek vererek de gayet sık bir şekilde de harika ürün aldım. Nazilli çok sıcak olduğu için belki yapraklar birbirini korudu. Çiçekleri korudu. Hepsi tecrübe dostlar. O yüzden ben de erken değil, sen de erken belki. Lütfen çevrenizi gözlemleyin. Doğada hangi bitkiler büyüyor, hangi ağaçlar büyüyor, insanlar ne ekiyor, ne dikiyor. Gözlemleyin, konuşun. Bakalım. Bezelyeler için geç kaldım mesela. Ama deneyeceğim. Tohumluk olsun diye. Bu çok lezzetli bir bezelye. En azından tohum alabilecek kadar olsun diye ektim. Geç erken demeyin. Bazı şeyleri deneyin. Siz toprağa tohumu verdikten sonra inanın o bir yolunu buluyor. O kendi gücünü toparlıyor. Dolunayda ekilen hiçbir tohum gerçekten kolay kolay böceklenmiyor, donmuyor. Çok güçlü oluyor. Bağışıklık sistemi çok güçlü oluyor. Bunu bir kez daha gözlemlemiş oldum bu ikinci yılım. Umarım 3-5 yıl sonra daha iyi, daha tecrübeli, daha bilgili size gözlemlerimi, deneyimlerimi anlatabilirim. Hepinize sevgiler dostlar.